Tahrim Suresi Medine'de inmiş olup 12 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Ya eyyuhen nebiyyü lime tuharrimu ma ehallallahu lek Tebtegî mardâta ezvâcik Allah غafurur rahim. Ey peygamber, niçin eşlerini memnun etmek için sen kendini sıkıntıya sokup Allah'ın sana helal kıldığı şeyleri nefsine adeta haram kılıyor, kendini onlardan mahrum bırakıyorsun? Bilirsin ki Allah gafurdur, rahimdir senin bu zelleni de bağışlar. Sana olan bu tarizi, senin yüce makamını titizlikle korumasındandır. قَدْ فَرَضَ اللّٰهُ لَكُمْ تَحِلَّةَ اَيْمَانِكُمْ وَاللّٰهُ وَهُوَ الْعَل۪يمُ الْحَك۪يمُ Allah, gerektiğinde yeminlerinizi çözmek için kefaret yolunu göstermiştir. Allah, sizin yardımcınızdır. sahibinizdir. O her şeyi mükemmelen bilir. Tam hüküm ve hikmet sahibidir. وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ وَأَظْهَرَهُ اللّٰهُ عَلَيْهِ عَرَّفَ بَعْضَهُ وَأَعْرَضَ عَنْ بَعْضٍ Hani bir ara peygamber, eşlerinden birine sır olarak bir söz söylemişti. Fakat o, bunu peygamberin diğer hanımlarından birine haber verince, Allah da bu durumu elçisine bildirdi. O da eşine söylediğinin bir kısmını bildirip bir kısmından ise vazgeçmişti. Peygamber o eşine bu durumu anlatınca o hayret ederek "Bunu sana kim bildirdi dedi. Peygamber de her şeyi bilen her şeyden haberdar olan Allah bana haber verdi diye cevap verdi. İ <laughs> İallahi. Şimdi ikiniz de ey peygamber eşleri eğer kalplerinizin maklub olan durumdan kayması sebebiyle Allah'a tövbe ederseniz ne âlâ. Yok eğer, hislerinize mağlub olup, peygambere karşı birbirinize arka çıkarsanız, bilin ki, Allah da onun yardımcısıdır. Cebrail de, salih müminler ve melekler de, ayrıca onun yardımcılarıdır. Asa Rabbuhu in tallakakunne en hayran أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات تائبات عابدات سائحات طيبات وأبكارا إذا Allah'a teslimiyet gösteren, mümin, gönülden itaat eden, tövbe eden, kendisini ibadete vermiş, oruca düşkün dul veya bakireler olarak başka eşler nasip edebilir. Ya eyyuhellezine amenu unfusakum ve ehlikum nara Ey iman edenler! Kendilerinizi ve ailenizi, yakıtı insanlarla taşlar olan o müthiş ateşten koruyun. Onun başında heybetli, sert, ve şiddetli melekler olup, onlar asla Allah'a isyan etmez ve kendilerine verilen bütün emirleri tam yerine getirirler. Ya mâ kuntum Ey kafirler! Siz ise bugün boşuna mazeret ileri sürmeyin. Siz ne yaptıysanız onun cezasını çekeceksiniz. يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبه نصوحا عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّات. ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار يوم لا يخزي الله النبي والذين امنوا معه نورهم يسعى بين ايديهم وبايمانهم يقولون ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير Allah'a tövbe ediniz. Böyle yaparsanız, Rabbinizin sizin günahlarınızı affedeceğini, sizi içinden ırmaklar akan cennetlere yerleştireceğini umabilirsiniz. O gün Allah, peygamberini ve onun beraberindeki müminleri utandırmaz. Onların nuru, önlerinden ve sağ taraflarından süratle ilerler. Şöyle derler onlar. Ey Kerim Rabbimiz! Nurumuzu daha da arttır. Tamamına erdir. Kusurlarımızı affet. Çünkü sen her şeye kadirsin. Ya eyyühen nebiyyü cahidil kuffara vel munafikine ve zlub aleyhim ve me'vahum cehennem ve bi'sel nasir. Ey Peygamber! Kafirler ve münafıklarla mücahede et ve onlara sert davran. Onların varacağı yer cehennemdir. Gidilecek yer olarak ne fena yerdir orası. Daraba Allahu meselen lillezine keferu ra'atan hu ve imra'at lut. Kanata tahta 'abdayn min ibadina salihayn fa فَخَانَتَاهُمَا يُغْنِيَا عَنْهُمَا مِنَ اللّٰهِ شَيْئًا وَقِيلَ دُخُلَ النَّارَ مَعَ Allah kafirlere Nuh'un karısı ile Lut'un karısını misal getirir. Her ikisi de iki iyi kulumuzun mahremiydiler. Ama inkar tarafına giderek eşleri olan peygamberlere hıyanet ettiler. Kocaları da Allah'tan gelen cezadan eşlerini asla kurtaramadılar. Onlara ölürken veya kıyamet günü, haydi cehenneme girenlerle beraber siz de girin denilir. وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا لِلَّذ۪ينَ اٰمَنُوا امْرَأَةَ فِرْعَوْنُۙ اِذْ قَالَتْ رَبِّ بِنِي عِنْدَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ İman edenlere ise Allah, Firavun'un eşini misal getirir. O vakit, o hatun şöyle niyaz etmişti. Ya Rabbi, sen kendi nezdinde, cennette benim için bir konak yaptır. Beni Firavun'dan ve onun kötü işinden kurtar.'' beni bu zalimler güruhundan hala eyle. وَمَرْيَمَ عِمْرَانَ الَّتِي أَحْصَنَتْ سَرْجَهَا فَنَفَخْنَا فِيهِ مِنْ وَصَدَّقَتْ بِكَلِمَاتِ رَبِّهَا وَكُتُبِهِ وَكَانَتْ مِنَ Bir de İmran'ın kızı Meryem'i misal getirir. Meryem, İffet ve namusunu korudu. Biz ona ruhumuzdan üfledik. O da Rambisinin kelimelerini ve kitaplarını tasdik etti ve gönülden itaat edenlerden oldu.''